Merhaba çocuklar. Bugün size ülkemizin özellikleri konusunu anlatacağım. Dünya üzerinde bir sürü ülke vardır çocuklar. Bütün ülkelerin bir adı vardır. Bizim ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'tür. Özgürlüğünü kazanmış her ülkenin bir bayrağı ve milli marşı vardır. Bu ekranda gördüğümüz bizim bayrağımız. Bayrak ve milli marşlar bizim bağımsızlığımızın sembolüdür. Ülkemizin bayrağı, yani ekranda gördüğünüz bayrak, kırmızı zeminden ve üzerinde beyaz ve ay yıldızdan oluşur. Bayrağımızı sevmeli ve ona saygı göstermeliyiz. Aynı şekilde İstiklal Marşımızı da sevmeli ve ona saygı göstermeliyiz. Çocuklar, marşımızı törenlerde coşkuyla söylemeli ve hazır olda durmalıyız. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'dur. Bu bizim haritamız, yani bu bizim ülkemizin haritası çocuklar. Her ülkede ülkenin yönet-, yönetildiği bir il vardır. Bu ile biz başkent diyoruz. Bizim başkentimiz gördüğünüz bu kırmızı yer, yani Ankara'dır.